Şimdi e, piyasalar tarafını konuşmuştuk. Piyasalar tarafına bakmıştık. Piyasalarda e, F E D tutanaklarının e, bir sinyal var. Varlık alımlarının bu yıl azaltılmasına yönelik. Bir de delta varyantı. Bunun etkilerini hissediyoruz. Peki daha ne kadar hissetmeye devam edeceğiz? E, nereye doğru gidiyoruz? İnfo Yatırım C E O'su Ender Şahin karşımızda olacak. Ender Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, selamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi e, baktığımızda evet, F E D'den varlık alımlarının azaltılmasına yönelik bir takvim bekleniyor. Yaklaştığımız söyleniyor. E, ama böyle hani yaklaşmada, yaklaşmaya dair her sinyal moralleri bozuyor. Diğer taraftan artan vakalar söz konusu. Bunun da etkilerini hissediyoruz. E, bu konuda sizin öngörünüz nedir? Varlık alım programının azal, ne zaman azaltılması beklenebilir ve bu azaltmaya tepki nasıl olacak? E, piyasanın tepkisi nasıl? Hazırlanıyor mu piyasa buna?
Daha önceki yaşanan örneklere göre daha e, kolay bir geçiş olacak e, bu noktada. iki bin sekiz ve iki bin on e, Amerika'daki Lehman krizi ve iki bin ondaki Avrupa finans krizindeki benzer durumlar yaşanmayacak. Buradaki e, sıkılaştırma zamana yayılarak e, yapılacak öngörüsündeyiz. Çünkü burada enflasyon tarafında biraz daha rahat e, gelişmiş ülkeler. Eğer enflasyon tarafında bir baskılama e, olsa idi bu hareket ve sertlik, e, geri çekilme, tapering e, daha sert olacaktı. Bu yüzden e, bu ara dönemlerde e, gelecek haber akışına göre bu düzeltmeleri yaşayacağız. E, tabii ki her ülke kendi içerisinde bu e, gelen haber akışını fiyatlıyor. Şu anda bizim e, Borsa İstanbul bugün yüzde bir civarına yakın seviyelerde e, bir e, eksiyle günü tamamlıyor gözlemlemekteyiz. Dolar tarafında dolar endeksinin Kasım iki bin yirmiden sonraki e, en yüksek seviyeye gelmiş olduğu rakamlar itibariyle doksan üç buçuk doksan dört gibi seviyeler. Burada bizim dolar T L'de biraz stres yarattı e, sabah açılışında. E, bizim bilanço döneminde, bilanço dönemi kaynaklı iyi gelen e, rakamlardan dolayı şu anda biz bu kırılganlığı daha iyi atlatıyoruz. E, tabii sanayi şirketlerimizin getirdiği iyi bilançolar nezdinde e, ihracat e, kalemindeki başarılı olan sektörler ve alt kırılımdaki şirketlerin desteklediği bilançolarla e, bu dönemi e, başarılı atlatıyoruz.
Bilanço döneminden bahsettiniz. E, bilanço dönemi e, işte geride kalıyor. Güçlü bilançolar geldi. E, hisselerde bu güçlü bilançoların yansımasını hissettik mi?
Evet, e, bunun etkisi ihracat yoğun, e, ihracat yoğun olan şirketler, e, birinci çeyrekteki Avrupa'daki e, talep ertelenmesinin, e, aşılama sürecinin gecikmesinden dolayı ikinci çeyrekte taleplerin artmasından dolayı e, Avrupa bölgesine ihracat yapan e, şirketlerde bu yansımaları daha fazla gördük. Otomotiv, otomotiv yan sanayi, cam seramik e, gibi sektörlerdeki ana şirketler, ihracatı yoğun olan şirketler e, bu noktada başarılı bilançolar açıkladı. Biz tabii burada son iki haftadır şeyin de etkisini görüyoruz, yabancı ilgisinin. E, hisse senetleri tarafında iki yüz elli milyon dolar, e, D I P S tarafında yüz elli milyon dolar gibi bir e, fon girişi var. E, bu açıkçası bir yerden zıplama gibi görebiliriz bunu. E, D I P S tarafında yüzde üç buçukları e, gördüğümüz e, noktadan şu anda yüzde beş buçuk yabancı e, payına gelmiş vaziyetteyiz. Bu bizi biraz moralmen e, destekliyor açıkçası. Keza e, Borsa İstanbul'daki yabancı takasına da baktığımızda e, iki bin dört yılından beri en düşük seviyelerin biraz üzerine çıkmış vaziyetteyiz. yüzde kırk iki buçuklar gibi bir yabancı takasına şu anda sahibiz. Bunlar biraz moralleri şu anda yukarıda tutuyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Özellikle hani güçlü bilançolara karşı e, biraz kayıtsız e, kalınması zor gibi gözüküyor. Bir tarafta üretimin olduğu, devam ettiğini, bir tarafta ihracatın arttığını ve üretim yapan, ihracat yapan şirketlerin ön plana çıktığını belirtiyorsunuz. Yılın geri kalanı için beklentiler de yine üretimin ve e, ihracatın güçlü olmasına yönelik bir beklenti var. E, yılın geri kalanı için beklentiniz ne olur bu anlamda? Yabancı payının artmasını bekler misiniz? E, Borsa İstanbul için öngörünüz nedir?
Şimdi burada son gelen, e, dün gelen haber itibariyle Birleşik Arap Emirlikleri ve yabancı e, direkt portföy yatırımları ve e, port, direkt portföy yatırımları ve portföy e, yatırımları itibariyle bir beklentinin oluştuğunu görüyoruz. Burada tabii öne çıkan sektörleri takip etmek lazım. Buraya gelecek direkt yatırımların desteklediği sektörler önde fiyatlanacaktır. Ee, burada bizim ve bütün dünyanın takip ettiği kapanmalar. Eğer bu delta varyantının üçüncü dozuyla beraber eğer bir rahatlama olacaksa e, yılın geri kalanında e, kapanma olmayan ülkelere e, yapılacak, e, yapa, ihracat yapan şirketlerimizi tabii gözlemleyeceğiz. Burada tabii ki Türkiye'nin kendi iç dinamikleri de önemli. Şu anda üçüncü dozla alakalı, e, dördüncü dozla alakalı gelişmeleri de takip ediyoruz. Burada bizim yakinen takip ettiğimiz e, diğer bir gelişme de halka arzlar. Yaklaşık bugünkü HalkaArz gong töreniyle beraber otuzuncu şirket bu sene HalkaArz olmuş vaziyette. Toplam büyüklük on iki buçuk milyar T L'yi geçti. E, Sene sonuna kadar da e, bu yoğunlukta devam edeceğini görüyoruz. Bu arzların e, piyasadan çekeceği likitasyonun da e, bütün genel anlamda etkileri de olacaktır. Bunların da yatırımcılar tarafından takip edilmesi gerekiyor.
Peki hani bu bahsettiğimiz takvime göre, öngörülen takvime göre Amerika'da tahvil alım programının azaltılması o, o dönemde piyasada hani yine oynaklığın artacağı öngörülürse içeride de e, güçlü bilançolar geliyor. Bir de e, ucuzluk e, hikayesi de bahsediliyor. E, o dönemdeki kesişmede nasıl bir tepki verir Borsa İstanbul?
Şimdi burada ucuzluk kesimi tarafında e, şu anda Borsa İstanbul'un tarihinin en düşük seviyelerinde fiyatlamalar var ama yani bu bir e, referans ya da gösterge olmasın. Ucuzun da ucuzu vardır. Bizim burada e, en önemli şey makro anlamda bakacağımız nokta bizim e, faiz enflasyon ekilisini doğru yönetebilmemiz. E, enflasyonun şöyle kötü bir huyu vardır, yapışkanlık huyu vardır. Bu bütün e, ekonomi ve normal sosyal hayatı etkileyen bir konudur. Bir noktadan sonra e, biz nesil olarak yüksek enflasyonla yetişmiş bir nesliz. E, herhangi bir ürünü alırken, alırken fiyatın artma bahanesi ya burada enflasyonu takip etmiyor musunuz, görmüyor musunuz gibi argümanların üretildiği noktada bu sizin için kötü bir alışkanlık olmuş demektir. Bizim bu ilişkiyi çok iyi yönetmemiz lazım. Eğer bu sarmaldan biz e, kendimizi yıl sonuna kadar kurtarabilirsek ki o yüzde on üç olan yıl sonu enflasyon beklentisi on altı buçuk seviyelerine e, ötelenmiş vaziyette. Biz bu noktalarda, bu referans değerlerde yıl sonunu kapatabilirsek e, dönemsellik itibariyle o zaman biz kendi hem sektörel hem e, normal hayat hem de Borsa İstanbul'da e, beklediğimiz olumlu haberleri ve olumlu fiyatlamaları görebiliriz.
En çok sorgulanan ve en çok bakılan son dönemde özellikle e, bankacılık endeksiydi. E, bankacılık endeksinde sizin de bahsettiğiniz gibi e, yabancı alımların da son dönemde arttığını görüyoruz. Onunla birlikte de bir hareketlenme gördük. E, en kötü geride kaldı mı? Biraz tabii zor bir e, soru e, yani bilmek. Ama e, yılın geri kalanı için beklentiniz nedir bankacılık sektöründe?
Bankacılık sektörü için gelen bilançolarda kamu ve özel olarak ayırdığınızda performansı zaten çok rahat görüyorsunuz. Ama dediğim gibi biz burada faiz ve enflasyon tarafını doğru yönetebilirsek e, şu ana kadar en çok dayak yiyen sektör olan bankacılık sektöründe beklenen ve hak ettiği e, piyasa değerleri, piyasa çarpanlarını e, görmemiz e, olası. Ama burada gerçekten yıl sonu enflasyon hedefinin mutlaka tutturulması lazım.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Gerçekten zor bir dönem. E, neden zor bir dönem? Çünkü belirsizlikler çok fazla ve bu belirsizliklerin e, belirsizliklerin sonunu bilmek gerekiyor. Tüm sektörler için bunu görmek gerekiyor. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, Covid on dokuz belirsizliği ciddi anlamda devam ediyor. E, bu belirsizliğin de etkilerini görüyoruz.